Evet, bugünkü şanslı kişiler gelsin bakalım. Sarı Burak'la Serdar. Hello.
Vay.
Merhaba. Size çok güzel bir haberim var.
Ne?
Sen geç bakayım şöyle. Sen bu tarafa geç. Sen de şu tarafta dur bakayım. Evet, bugün bana çok güzel ballı bir bonus hediye verildi.
Şimdi film izleyin.
Şunu çevir bakayım canım.
Ne verildi?
Dur bana söyledi kanka.
Bonus.
İki.
Aynı anda yapalım, doğru diyorsun.
Bugün bütün gün boyunca bana hizmet edeceksiniz.
Birlikte çeviriyor.
Kim diyor onu?
Ekip.
Bize ne verecekler peki finalinde?
Öyle bir şey yok.
Öyle bebeğim. Öyle. Hak kazandım.
Bir şey diyeceğim.
İstediğim her şeyi yapacaksınız.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Öyle, öyle. Bana ne?
Bir şey söyleyeyim mi?
Kanka ben kurallara uyarım da.
Bir şey diyeceğim.
Bak ben kuralları dünden merak.
Sen bize hizmet edeceksin. Sen değil.
Asla.
Of o zaman kalk kız hemen oradan.
Böyle bir görev bana verildi.
Kalk.
He.
Kalk.
Kalk şuraları temizle.
Abi çok ciddi söylüyor, korkuyorum.
Hayır. Öyle. Öyle.
Aa!
Öyle. Bana hizmet edeceksiniz.
Nasıl yani?
Sen
Ya bir
Ver o zaman.
şöyle dur.
şey diyeceğim.
Tamam bunu alayım da üfleyeceğim işte.
Hayır benim.
Ger gerçek hayatta gerçekleştiremediği fantezileri bizim üstümüze mi geldi?
Hadi bebeğim yandan.
Olsun, fanteziyi severiz kardeşim.
Şu pis ayaklarını çekiyor. <laughs> Kokuyor da.
Elime ol.
Saçmalama kızım.
Olman lazım.
Hayırdır ya Eren?
Elime olman lazım.
Ben şey iyiydim ya, şunu yaparız.
Canım ne istersem yapacaksınız.
Öyle bir
Burak hiç
Çok ciddiyim.
şey yok.
yapmıyor ya.
Benim bugün korumamsınız.
Öyle bir şey yok.
Yemin ederim. Yemin ederim ama.
Hmm.
Ama öyle.
Abi ne diyorsun?
Yapmanız gerekiyor. Yapacaksın.
Kanka sana söyledi. Bana söylemiş olsa ben yapmıştım.
Yapman gerekiyor. Bebeğim izni aldık.
Sen benim elime ol.
Evet.
Öyle, öyle yapacaksın.
Öyle bir şey yok.
Yapacaksın.
Benim iradem olmadan kimse benim adıma izin veremez.
Abi üç dakikamız var zaten.
Siz niye oturdunuz?
Yapacaksın.
Kalkın ayağa.
Vay.
Kalk kalk. Kalk kalk. Kalk.
Evet.
Ne oluyor ya?
Evet bir dakika dur dur.
Benim korumalarımı
Kalk.
Bir dakika dur dur.
yanımda yalamazsın. Çık bakayım.
Biz korumayız lan zaten.
Gerçekten. Şş, gerçekten.
Dur bakalım ne oldu?
Korumalarınla mı oturuyorsun?
Şş,
Burası benim yerim. Kalkın.
Ger gerçekten.
Bu ne bu? En yakın arkadaşından
Sen sağ sen. Sen söyle.
Ben kalkacağım şimdi.
kırmızı oda basma mı öğrendi bu?
Tetikteyiz.
Gerçekten senin fantezilerini gerçekleştirecek adam burada.
Çağrı mı veriyor buna bu akılları?
Biz çıkıyoruz.
Aa doğru.
Biz çıkıyoruz.
Yok yok. Doğru.
Buyur.
Asla!
Sen şuraya.
Geç,
Sen
Bugün hayır
geç, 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 geç,
Aa yok yok çıkamazsın abi, hayır.
korumamsınız.
geç, geç. Oğlum
Korumamsınız.
Korumasıyız ama kanka.
senin yüzünden bu adam gidecekti. Senin yüzünden bu adam
Burak benim
O da doğru.
gidecekti.
senin yüzünden.
korumamsın bugün, otur.
Gel tebrik ederim kardeşim.
Dur şuraya.
Çok haklısın.
O yüzden biz gidiyoruz.
O yüzden
Burak gidemezsin.
Gidemez. Bırak. Gel gel.
Gidemezsiniz. Neyse gönderilecek. <laughs> Hello.
Siz kapıyı tutun. Burak kapıyı tut sen.
Ne haber Mahir?
No iki kişi falan hani e...
Öyle yani zevkler. Zevkler. Ne oldu?
biz koruma olduğumuzu unutmuşuz ya.
Ne oldu? Sağa sola dikil bakayım tepeme.
Sen burada.
Mahir ne yaptırmak istiyorsun?
Oldu canım. Senin korumanız.
Elimi ov.
Dur kız. Ona söyledin el, el olma şeyini.
Elimi ovman lazım. Gel. Al.
<laughs>
Serdar'cığım.
Korumalar el olmaz.
Yapmazsan çok büyük ceza alırsın.
Bu adam senin için bedel ödemedi mi?
yirmi dört saat boyunca hizmet edecek misin?
Yavaş yumuşak.
Bu adam senin için bedel ödemedi mi kardeşim?
O bedeli sen ona ödettin.
Yumuşak ol. Yumuşak şöyle şöyle.
Kardeşim unutma. Serdar.
Mahir'cim ne içmek istersin?
Ya ben bir e, Bloody Mary alırım.
Ya sen de gel kardeşim ama böyle olmuyor ya.
Ya sever
Ben kendimi
Oğlum onlar benim isteklerimi
misin?
Severim.
İçer misin?
yerine getirsin.
İçerim.
Kardeşim.
Bu bir oyun, böyle bir şaka.
<laughs> Soğuk mu?
Öyle bir şey yok.
Soğuk.
Ha?
Ay bu da aramıza girdi şey gibi.
Sen kal kardeşim burada.
Ben de oturayım ki kardeşim, yanlış bir şey olmasın.
Evet.
Ama ben görünmüyorum. Çekilir misin?
Üç tane seksi
Çok
Dur dur ben
bir...
Ov elimi
fazla
gördüm.
ov.
kardeşim
Dur
Yaren bir şey diyeceğim. Üç tane
temas olmasın.
ovdum kız, tamam.
seksi...
Bakayım şu bacağına.
Ellerini ellettirme bak.
Ya
Fazla şey olmasın
Vay.
kıskanıyor beni.
Yok ben bu samimiyetine güvenmiyorum artık.
da yani.
Benim mi?
Hmm.
Mahir, ne yaptırmak istersin bugün?
Burak yine bak temas etmeden duramıyor.
Ne yapalım evde?
Böyle atmış oraya.
Canın ne yaptırmak istiyor?
Burak'a bence ne güzel.
Bir şınav gider değil mi? Öyle yirmi tane, otuz tane, kırk, elli, yüz de olabilir.
Kıskandı baksana, bacağını bile çekti.
elli elli.
ellide anlaşalım.
elliye gider.
Ee,
Var mı? Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ağrıyor ya çocuğun sonra her tarafı ağrıyor.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi Mahir'in kankam gibi
Böyle...
böyle yumuşak olacaksın.
açıklamasına mı inanalım bu
Ovdum ovdum yeter,
Oğlum sen, sen bir şey
gördüklerimize mi?
ovdum çok ovdum.
diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bak bak.
Bir şey diyeceğim.
Bir izin isterken izin
Dinle beni. Tamam dinle beni.
Mahir aşık olmuş
isterken
Oğlum Yaren için burada şimdi o
çocuklar.
Yaren, Yaren Hanım diyeceksin.
sert sert erkekliğini göstermen lazım burada. Hemen.
Va hemen büründü şeye. Baksana görüyor musun? Nasıl ko-
Dost.
Canım e, eve giderken bana bir soğuk su alırsın tamam mı? Canım soğuk su içmek istiyor.
Yoksa mı istiyorsun?
Hatta birazcık e, ılık suyla birazcık soğuk suyu karıştıracaksın. Ben öyle seviyorum.
Göz teması kurmazsan sevinirim ben.
Kırmızı Oda'da bir ilk Yaren.
Direkt ılığa basma.
Göz teması kurma.
Mahir'cim sen...
Oğlum insan abisini kıskanır mı?
Şşş.
Seninle ne biçim
Bir şey diyeceğim. Kıskanır mı?
Abin konuşuyor bak.
konuşuyor?
Abin konuşurken sesini
Ha? Şş, insan...
Seninle ne biçim konuşuyor?
ondan yüksek yükseltme bence.
Dostum.
Çok agresif, bunu kov. Kov işten.
Ama bu
İşimize mi yarıyor? Bilmiyorum artık, hiç yarıyor gibi durmuyor.
agresif biraz.
Ee, bugün ne yaptırsam?
Zamanı gelince yarıyor. O.
Bugün beni bir sandalye tepesinde ikiniz de başınızın üstüne taşıyacaksınız mesela.
Heh! Evet. Mantıklı.
Eve gidince.
<laughs> Ya Yaren.
Hatta ikimiz oturalım, ikimiz taşısınlar.
Bunlar ta-
Ben niye böyle şeylere maruz
Serdar'ın triplere bak.
Bunlar taşıyamaz
kalıyorum şu an burada? Ben anlamadım.
Canım şanslı kişi sen seçildin.
diyecektin kanka galiba. Bir de çareyi koyarız, üçünüzü taşırız.
Kurada senle Serdar.
biriniz böyle, biriniz şöyle.
Korkusundan.
Yarın taşıyacaksınız abi.
Aynen.
Ne dersin?
Ama eşofmanı yok.
Yarın burada taşıyabilecek
Şimdi şöyle bir şey var.
Kızın şimdi elbisesi var bak.
Boy, boy uyumları birazcık şey oluyor.
bir adam da o da sensin.
Sen böyle oturursun. <laughs>
O yüzden, o yüzden ben kardeşlerime talimat veriyorum, taşısınlar seni.
Olmadı.
Canım bugün
Yok kardeşim sana başka bir şey.
Ya
sen gün
İkisi de
bu adam çok
sonuna
Sen kafanda
aynı, aynı, aynı boyda.
çok ağır oynuyor ya.
taşırsın. Sen omuzunda.
Anladın mı? Eleni...
bana bak.
Yani mecburen. Ben ikisini
Anca öyle olur.
Gün sonuna kadar,
de taşıyayım kanka.
Sen kafanda taşırsın.
gün sonuna kadar, gün sonuna
Bak, bak, bak.
Yapabilir kardeşim.
kadar benim kölemsin.
Şşş. Bir şey diyeceğim, kadın, bir şey diyeceğim.
İndir o elini.
Kadınlara şiddet uygulamıyorum.
İndir o elini.
Peki biz
Lütfen.
Mahir bana
zamanımızı para
Temas yok.
ne diyor?
Bana temas kuramazsın. Şu an beni taciz ediyorsun dokunarak. Edemezsin. Öyle bir şey yok. Kanka
Kardeşim sen o kolları bir
Dur
taciz ediyorsun beni.
indir. Sen o
Beni taciz
ben kendim,
kolları bir indir.
ediyorsun.
ben şimdi Burak'ın süresini başlatayım.
Bu benim... Bir şey diyeceğim.
Nasıl istersen sen, sıkıntı yok.
Be... Şşş. Bu benim bedenim olduğum için.
Ayağıma değme. Ayağım çok önemli. Ayağım çok önemli.
Ayakçı Burak.
Ay. Abi ay.
Ayakçı mısın sen benim?
Ayakçı.
Mahir ya.
Evet, Mahir'in fantezi olduğunu, fantezi olduğunu öğrendik.
Önümüzden biri önümüzden biri arkamızdan mı yürüsün, ikisi benim yanımdan mı?
Arkan yanlarında yürüsün bence.
Tamam. Sen de geliyor musun bizimle?
Yani yok yok. Tabii ki.
Kanka siz çıkın, ben Serdar'la bir şey konuşacağım.
Yürü.
Hayır canım yürü.
Yürü yürü yürü.
Bir sağımda biri solumda duracak.
Kardeşim devam.
Oğlum o ayak öyle...
Bu cilve ne? Bu naz ne? Serdar gel. Gel yavrum.
Ya hayır, bir üç dakika daha dursunlar ya.
Vallahi kapı götürmüş. Kur'an çarpsın ben dedim.
Ee.
Gerçekten mi? Ay anam kaldık burada.
Hayda, Mahir aldı götürüyor.
<laughs> Gel buraya siz.
Mahir sen yanıma otur.
Tell me.
Bunlar da dikilsin tepemizde.
Sen kapıyı zorla.
Hayır oturmasın, ayağa kalksın.
Ha açıldı. Aç kapıyı sen, biz geliyoruz.
İstemiyorum.
Sen bir orayı bir göz göz kulak et, bak bir bakayım.
Oğlum ben çok kötü oldum ya.
Temiz mi? Tamam temizmiş, gel.
Hadi bye.